Sağlık Müdürümüz Mustafa Tepe'nin hiç istemediğimiz, tasvip etmediğimiz bir şekilde görevden alınıp yerine başka birinin atanmasına karşı duyduğumuz tepkiyi, duyduğumuz üzüntüyü ve duyduğumuz öfkeyi dile getirmek için bu hava şartlarında bu kadar insan bir araya toplandı. Hizmetinden memnun olduğumuz sağlık müdürümüz hiçbir zaman o bir bürokrat olmadı. O bizim için her zaman yanımızda olan sıradan bir vatandaş oldu. Mustafa Tepe niye alındı? Mustafa Tepe layıkıyla bu işi yapan, sağlık müdürlüğünü yapan bir insan. Biz bir siyasi amaç için buraya toplanmadık. Biz sadece aldığımız hizmetin doğruluğunu, dürüstlüğünü ve büyüklüğünü bildiğimiz için onu bize veren Mustafa Tepe'nin arkasında durmak için burada toplandık. Biz onun görevden uzaklaştırılmasını değil, göreve iade edilmesini istiyoruz.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Rize İl Başkanı olarak konuşma yapmıyorum. 16 yıldır birlikte çalışıyoruz, birlikte mesaide bulunduk. Şu ana kadar kendisinden talep edilmiş olan, kendisinden rica edilmiş olan sağlıkla ilgili her konuda hiçbir siyasi parti ayrımı gözetmeksizin herkese hizmet veren örnek bir kamu görevlisi.
Aynen öyle.
Sayın Mustafa Tepe ile ilgili bugün buradaki buluşmamız daha şu an görevde olan kamu görevlilerine de bir mesaj vermek için burada bulunuyoruz. Diyoruz ki halkın memuru olun, kamunun memuru olun, halka hizmet edin, kamuya hizmet edin. Eğer kamuya, halka hizmet ederseniz bakın burada olduğu gibi yüzlerce insan sizi selamlamaya gelir.
Bravo.
Sayın Mustafa Tepe'nin bu duruşu ve sizlerin bugün burada göstermiş olduğunuz vefa, sahiplenme, bu sadece onun şahsıyla ilgili değil, bir kamu görevlisinin nasıl olması gerektiğiyle ilgili bir sahiplenmeyi gösteriyorsunuz. Siyasi iktidarlardan destek almak, siyasi iktidarlara sırtını dayayarak değil, halka sırtını dayayarak görev yapmanız gerekiyor dedik. Aslında bugün de bu mesajı buradan vermiş oluyoruz. Sayın Mustafa Tepe'ye yapılmış olan uygulamaları kabul etmiyoruz. Bir insan görevini layıkıyla yapıyorsa hangi görüşten olursa olsun, görüş de hiç önemli değil, ona saygı duymak zorundayız. Ve kamu görevliliği bir liyakati gerektiren iştir. Kamu görevliliği herhangi bir partinin hizmetlerini yerine getirmek için yapılan bir iş değildir. Bu anlamda kendisine karşı yapılan, kendisine dayatılmış olan bu uygulamayı protesto ediyoruz. Aynı zamanda da kendisine teşekkür ediyoruz.
Kendisine dayatılan bu uygulamaya dik durmuştur ve istifa etmiştir. Demiştir ki ben sizin bu uygulamalarınıza, sizin bana dayattığınız şekle teslim olmuyorum. Ben Rize'ye hizmet etmek istiyorum. Şu ana kadar Rize'ye hizmet ettim. Bundan sonra da Rize'ye hizmet edeceğim ve bu amaçla da kendisi dik durarak hem şu ana kadar yapmış olduğu uygulamalarla, kamuda yapmış olduğu hizmetlerle göstermiş olduğu uygulamayı istifa ederek de başka bir örnekle tüm Türkiye'nin kamuoyuna ve Rize'nin kamuoyuna da göstermiştir. Kendisini buradan hep birlikte saygıyla selamlıyoruz ve alkışlarla.
Zulme karşı omuz omuza! Zulme karşı omuz omuza!
Bu soğuk havada zalimin, zulmün, adaletsizliğin, hukuksuzluğun, vicdansızlığın karşısında durmak için hep birlikte omuz omuzayız. İslamcı gözüken ama Kur'an'dan ve Müslümanlıktan nasibini almayan, Hazreti Peygamber gibi devrimci duruş gösteremeyen, zalimliğin karşısında duramayan, mazlumun yanında duramayan insanlara burada bir göndermedir. Zulmedenlere meyletmeyin, yoksa size de ateş dokunur. Bu Allah'ın sözü. Bu ateş bunlara da dokunacak. Adaletsizlik yapan bugün Mustafa Tepe'ye, yarın bir başkalarına. Biz bunu ilk kez görmüyoruz. Bundan önce de çok gördük. Bu adaletsizliklerini çok gördük. Bu ateş bunlara dokunacak. Diğer taraftan iman ettikleri, imanın şartlarından olan Hz. Muhammed'e, peygambere iman dedikleri ama bir türlü iman etmedikleri, işte o peygamberin sözü, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. İşte kendilerini burada görsünler. Ve bir diğer pankartımız da Mustafa Tepe'yi istifaya zorlayanlar Rizelileri cezalandırmıştır. Aslında Mustafa Tepe değil, bütün Rizelileri, bütün Türkiye'lileri, bütün Mustafa Tepe sevdalılarını cezalandırmıştır. Rize Sağlık Müdürlüğü'nde makamını doldurabilen, liyakatlı, merhametli, halkın derdiyle dertlenen bir müdürü istifaya zorlamakla ve istifasına sebep olmakla Mustafa Tepe müdürümüz değil, Rize halkı cezalandırılmıştır. Tüm Türkiye'de infiale sebep olmuştur. Mustafa Tepe'nin makamında gözü olanlar hırslarına yenik düşmüşlerdir. Bu insanlar ne adaleti, ne hakkı, ne hukuku, ne de ahireti düşünmüyorlar. Bu adaletsizlikte parmağı olanları ve ismi geçenleri biz biliyoruz.
Bunun hesabını ne bu halka ne de Allah'a karşı veremeyeceksiniz. Sağlık Bakanı'nın Rize kökenli olduğu bir dönemde 80 il bir kenarda dururken Rize'de onca fedakarlıkla görev yapan bir müdürü görevden almak için baskı kurulması karşısında Bakan Bey'in bu baskılara boyun eğmesine mi üzülelim? Rize'de etkin olan hükümet yanlısı siyasetçilerimizin bu duruma karşı çıkmamasına mı üzülelim? Bu sessizliğe söylenecek bir tek sözümüz var. Yazıklar olsun sizlere. Bir halk kahramanıdır Mustafa Tepe. Eğer içinizde bir Allah korkusu ve vicdan kaldıysa bu adaletsizliğinizden vazgeçin. Bugün Mustafa Tepe, yarın bir başkasına sebep olmayın. Yoksa bunun bedelini ağır ödeyip alnınızda kara bir leke olarak kalacak. İyi ki varsınız.
Dışarı attılar yani.
Biraz da yanaştır ablacığım.
Biz ondan çok razıyız. Hak etmeyenleri attılar dışarı. Biz Mustafa Tepe'den razıyız. Çok iyilikleri de var idi bu.
Geniş bir fotoğraf alalım, çok geniş.
Şemsiyeyi kapat. Mustafa için.
Sen daha biraz çekilsen.